Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Alazcığım.
Bugün soğuk suyla sıcak su deneyi yapıyoruz.
Evet, gerekli malzemeler nedir?
Hmm, hmm, bu
Buzlu soğuk su,
bu su soğuk su da sıcak soğuk su.
kaynar su ve
Kaynar su ve balon.
pet şişeyle balon.
Pet şişeyle balon.
Evet, nasıl yapacağız anneciğim? Göster bakalım.
Hmm, onu buraya sokacağım.
Hadi sokalım bakalım. Evet, şu an balonumuz ve şişemiz sıcak suyun içerisinde.
Anne şişe.
Görüyor musunuz? Balon şişiyor ve hoppala.
Evet, kendi dikildi.
<laughs> Evet. Şişenin içerisindeki hava sıcakla birlikte gerneştiği için yukarıya çıktı ve balon şişti. Şimdi evet, buzlu suyun içine koyuyoruz Alazcığım, değil mi? Bakalım ne olacak. Hoppala. Bu sefer balonumuz söndü.
Evet.
Bir daha bakalım. Sıcak suya bakıyoruz. Hop. Bakıyoruz. Hoppala. <laughs> Bir daha. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet, soğuk suya sokunca şişmiyor. Sıcak suya.
Evet, soğuk suya sokunca sönüyor.
Evet, sıcak suya sokunca do şişiyor değil mi?
Evet hayatım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hoppala. <laughs> Evet, balonumuz kendiliğinden şişip ayağa kalkıyor.
Dikildi kendi. Evet arkadaşlar.
Evet hayatım. Evet arkadaşlar. Hop, soğuk suda tekrar sönüyor.
Evet, bence şişe anne.
Bir de sen yapmak ister misin tatlım?
Evet.
Al bakalım. Bekle bakalım. Hoppa. <laughs> Evet. <laughs> Evet Alazcığım, anlatmak istediğimiz neydi?
Soğuk suyla sıcak su.
Evet, soğuk suda.
Bu abone olmayı unutmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Biz biraz oynamaya devam edelim değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bay bay.
Elime soğuk su gelmişti.
Tamam, olabilir. Görüşürüz.
Onun için üstüme sürdüm.